Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta altın köpek olarak arkadaşlarıma yardım edeceğim. Ama biliyorsunuz ki bebek Lia köpeklerden çok korkuyor. Aslında çok sevimliyim ama umarım bugün benden korkmaz. Şimdi bir de yanıma ne olur ne olmaz diye böyle bir tane silah aldım. Yani eğer bebek Lia bana bir şey yaparsa yani kendimi savunma amaçlı bunu yanıma aldım ama umarım ihtiyaç duymam. O yüzden onu envanterime koyuyorum. Bu evi böyle garip garip süslemişler arkadaşlar ve dışarıya çok güzel kokular geliyor. Şuna bakın, mis gibi elma kokuyor ya. Hatta bu ne? Bir sürü elma var burada. Rico ne yapıyor ya mutfakta?
Turtaların kralı olacağım. İstediğim spor arabayı alacağım ve her şey benim olacak. Bundan sonra şu kokulara bakın. Ne güzel geliyor ya.
Aa, Rico'ya bakın. Elmalı turta krallığı kurmaya çalışıyormuş. Anlayamadım ama bence bebek Lia bu duruma bence çok sinirlenmiştir ya. Şu evin haline bakın, her yer elma oldu.
Şu bebek Lia'nın yeni hasat ettiği elmaları da toplamam lazım. Buradakilerin içi çürümüş, kurtlanmış ya. Biraz kötü kokuyorlar. Şunları bir alıp getirmem lazım.
Ne? Bebek Lia'nın topladığı elmalar mı? Ne alaka ya? Bebek Lia nerede elma topluyor? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Evi bayağı bir süslemişler ama sebebi demek ki Rico zengin olmaya çalışıyor. Anladım. Bebek Lia nerede peki?
Ya bunlar da ne kadar ağırmış bebek Lia. Sen bunları ne kadar doldurmuşsun. Doldurma demedim mi ya?
Bu ne ya? Burada bir sürü elmalı turta var arkadaşlar. Oo, şu mutfağın haline bakın. Her yerde turta var. Elma, elma, elmalı turta. Acaba yesem mi ya? Bir tane yesem bence bir şey olmaz. Ha. Ama bebek Lia nerede ya? Nerede acaba? Yukarıda uyuyor mu ya? Durun gidip bir bakalım şöyle. Bebek Lia beni görünce var ya altına yapacak. Bebek Lia. Aa, niye burada kimse yok? Burada da bir sürü turta var ya. Aa, bir dakika, ne yazıyor? Meyve bahçesindeyim BL. Yani galiba Bebek Lia'nın kısaltması olması gerekiyor. Ama meyve bahçesi neresi ki hiç bilmiyorum ya.
Hadi son bir tane kasa kaldı Rico. Zengin olma yolunda ilerliyorsun be oğlum. Hadi elmaların kralı olacaksın.
Geliyor. Hayır, bu taraftan beni görmemesi lazım. Az daha beni görüyordu arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir çıkayım bakalım. Bebek Lia'yı bir arayalım. Neredeymiş bu? Aa, meyve bahçesi burası. Bebek Lia orada. Elma topluyor. İnanamıyorum. Bir de kamyon almışlar. Nereye götürüyorlar bu kadar elmayı ya? Hiçbir şey anlamadım. Neyse, gidip Bebek Lia'ya yardım edeceğim. Sonuç olarak elma toplarken yorulmuştur.
Evet, sürekli elma topluyorum. Sadece elma topluyorum. Elma topluyorum ve tekrar elma topluyorum. Bıktım artık elma toplamaktan.
Onu yorulmuş ya bebek Lia arkadaşlar, ona yardım edelim ya. Evet, 1, 2, 3 tane topladım. 5, 8. Oo, belki de 100 tane toplamışımdır.
Evet, şunları bir koyayım bakalım şuraya. Aa, bir dakika.
Sen de kimsin? Senin burada ne işin var ha? Çabuk buradan çık pis köpek seni.
Hayır hayır, ben iyi bir köpeğim. Bakın bakın böyle yapıyorum. Lütfen bana saldırma bebek Lia, ne olur.
Sen öyle yaptığın zaman kendini tatlı mı sanıyorsun ha? Defol git bahçemden çabuk, yoksa seni pataklarım.
Hayır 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 arkadaşlar ya, hayır ya, bu kız niye bu kadar korkuyor köpeklerden, hiçbir şey anlamıyorum ya.
Elmalarımın üstüne basıyorsun. Şimdi seni paramparça yapacağım.
Hayır, bana vuramaz ki, ben süper OP altın bir köpeğim, bana vurabileceğini mi düşünüyor?
Ya niye buna vuramıyorum? Niye buna vuramıyorum? Bana bak, ya sen buradan gideceksin ya da ben gideceğim. Hatta bekle lan, şimdi seni buraya kapatıyorum. Burada kal da gör gününü.
Hayır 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 hayır, suratıma kapattı, İnanamıyorum. Kapıyı kapattı suratıma ya. Rico, beni buraya kilitlediniz ya.
Oo bebek Lia'cığım hoş geldin. Ne oldu ya, öyle koşa koşa geliyorsun?
Çabuk gel, çabuk gel. Bahçemde kocaman bir köpek var ve sapsarı, yani garip bir köpek.
Ne sapsarı bir köpek mi? Çok güzeldir bu ya. Koş bakalım.
Hayır hayır hayır, Rico beni görürse var ya kesinlikle bana yapışacak. Köpekleri çok seviyor. Aa da geliyor ya.
Sen ne kadar bir güzel köpeksin. Bebek Lia, sen bundan mı korktun?
Evet, çabuk onu buradan dışarı çıkart. Elmaların üstüne basıyor. Salya oldu her yer.
Hayır, ben bunu çıkartamam. Bu binde bir gelen bir köpek. Baksana, altın köpek parlıyor.
Evet, binde bir gelen altın köpeği. Bakın hatta böyle bir şey yapabiliyorum.
Şunun yaptığı hareketlere bak, ne kadar da tatlı bebek Lia'cığım. Bak buna dokunmuyorsun ve zarar vermiyorsun. Duydun mu beni?
Hayır bak şu an elmanın üstüne basıyor yani. Gördün mü? Elmanın üstüne bastı.
E bassın, belki altın elma olur elma.
<laughs> Arkadaşlar Rico'nun dediğine de bak. Aa, bir dakika, bu ne ya? Burada bir ağaç oyuğu var ve kalp şeklinde. <laughs> Harika. Yoksa bunu sen mi yaptın ha? Milo için mi yaptın?
Çık bakalım sen buradan. Burası özel bir ağaç. Yani bunu ben diktim ve ben büyüttüm. Çık bakayım buradan.
Çıkmıyor, çıkmıyor, anlamadın mı? Çıkmıyor, bana doğru geliyor. Hayır, bana doğru geliyor. Hayır hayır, sen şimdi bittin, bak sana neler yapacağım. Burada dur, tamam mı? Gelme bana doğru.
<laughs> Nasıl korkuyor ya arkadaşlar, nasıl korkuyor ya. Şimdi ben buna nasıl yardım edebilirim ki? Acaba Rico'ya mı yardım etsem? Ona turta yapımında yardım edebilirim.
Gel bakalım güzel köpekçik. Seninle çok güzel turta yapacağız. Hatta altından turta bile yapabiliriz seninle.
Bana bakın, o buraya gelmesin, yoksa bak kötü şeyler yapmak zorunda kalacağım. İstemediğim şeyler yapacağım.
Hiçbir şey yapamazsın sen bebek Lia'cığım. Bak gerekirse seni eve almam. Duydun mu?
Ne yapacak ya? Ne yapacak? Hiçbir şey anlamadım ki.
Siz görürsünüz gününüzü. Size ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sakın o evden çıkmayın, tamam mı? İkiniz de bittiniz.
Oo, inanamıyorum. Şuna bakın. Artık burası benim yeni evim. Bebek Lia dışarıda kalabilir. Hadi Rico'cum gel turta yapalım.
Hatta ben bu köpeği öyle bir kule yapacağım ki bebek Lia sen kıskanacaksın, ağlayacaksın burada. Duydun mu beni?
Ne ağlayacağım be?
Asıl siz o evden çıkarken ağlayacaksınız. Bir daha asla çıkamayacaksınız.
Bak şimdi köpekçi. İlk önce elmaları dilimliyoruz. Sonra elmaları bu kazanın içine atıyoruz ve kaynatıyoruz.
Ne yapmış ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Şu Rico'ya bakın ya, zengin olmak için elma suyu yapmış. Sonra da turta yapmış. Sepette bile elma var. Yuh be.
Eğer turtalarımı altın şeklinde yaparsam var ya daha da zengin olabilir. Bu harika bir fikir be.
Aa, arkadaşlar bir dakika. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Apple yazarsam Golden Apple. Aa, verebilirim aslında. Bekle Rico'cum, şimdi seni zengin edeceğim. Al bakalım, al, bunlar benden sana.
Oh, bunlar da ne? Altın elmalar, zengin oldum işte. Aradığım elmalar buydu be. Bunlar var ya aşırı pahalı elmalar. Sen var ya bir tanesin.
Evet, planım işe yarıyor. Rico beni seviyor artık. Beni kesinlikle bu evden dışarı atmak istemeyecek. Eminim buna.
Hatta sana şimdi çok güzel bir kulüp yapayım ki bebek lia kıskansın ve birazcık ağlasın.
Dışarı çıkın. Çabuk dışarı çıkın. Tamam mı? Çıkın o evden.
Bırak o silahı, çabuk bırak bebek lia.
Ne yapıyor be? Eline silah almış. Ne kadar pis bir adı. Hayır hayır. Buradan kaçmam lazım. Bu evde kalamam. Yoksa beni patlatacak. Ne yapıyor bu?
Köpeği korkutuyorsun bebek Lia'cığım. Vurma vurma, sıkma şu silahı. Bırak şunu, elinden alırım yoksa senin ha.
Hayır, bahçeme doğru gidiyor, tamam mı? Bahçemden çıksın. Çabuk çıksın oradan.
Sen o bahçeye bir daha girmiyorsun.
Ben de çıkmıyorum.
Koş bakalım, seni burayı kapatıyorum şimdi.
Hayır. Niye beni kapattınız buraya ya? Yine buraya kapatıldım. Sürekli bir yere kapatılıyorum. Bir eve kapatılıyorum. Bir bahçeye kapatılıyorum ya. Ama ben bunlara nasıl iletişim kuracağımı biliyorum. Madem Rico bu ağacı kazımış, ben de onların beni kapattığı yeri kazırım. Tamam mı?
Bak oradaki bütün elmaların üstü var ya hep salya oldu. Hep hep. İğrenç kaka oldu orası.
Elmaları yıkadıktan sonra geçiyor bebek Lia'cığım, merak etme, en azından kurtlanmıyor.
Aha arkadaşlar buldum. Şimdi burayı kazıyacağım ama nasıl kazıyacağım ya? Acaba anlarlar mı ya? Yeşil alsam. Aa, tamam, bu yeşillerden alsam arkadaşlar. Sonra kazıyacağım burayı şöyle. Yardım yazacağım. Eğer yardım edeceğimi anlarlarsa beni bırakırlar ya da bana iyi davranırlar herhalde. Ama bunu yazmak ne kadar zor arkadaşlar ya. 2 saattir var ya yazmaya çalışıyorum. Çirkin bir şekilde yazdım ama okunur herhalde ya. Bak yar yazacağım şimdi. Yar R yapacağım şimdi.
Eğer bir daha köpeği korkutursan bebek lia, duydun mu beni? Seninle çok büyük bozuşuruz, birazdan yanına gideceğim.
He. Ne oluyor? He, yaparım. Kötü de davranırım. Ben köpek sevmiyorum. Sen bilmiyor musun?
Köpekler de zaten sana bayılıyordu. Salya sümük bebek seni.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten var ya, köpekler de sanki bebek Lia'ya bayılıyordu. Ama niye bu kadar çok korkuyor ben anlamadım. Tamam, çok az kaldı. Şimdi M harfini de yaparsam arkadaşlar yardım yazmış olacağım ve belki de anlarlar.
Evet, köpekçiğin yanına gideyim. Çok güzel yemekler hazırladım ona. Birazcık vermem lazım.
Hayır, geliyor, gelmeden hemen bunları yapmam lazım.
Hadi bakalım ne yapmış şu köpekçik bir bakalım.
Evet güzel köpekçiğim. Ne yapıyorsun sen burada? Acıkmışsındır kesin.
Hayır hayır, bakın buraya ne Yazdım. Bakın bakın bakın, buraya bir şey yazdım. Hadi okuyun lütfen.
Aa, bu odunu patileriyle kazımış bebek Lia'cığım, görüyor musun?
Ne yazmış burada, ne yazıyor? Hiçbir şey de yazamamış ya. Benden birazcık uzak dursun şu ya. Çok yakınıma geliyor.
Bir dakika, şu an dokunarak bakıyorum. Yardım yazmış.
Evet evet, yardım yardım. Ben size yardım edeceğim.
Ben yardım falan istemiyorum. Hele bir köpekten hiç istemiyorum. Tamam mı? Elma toplamak istiyorum sadece.
Ay belki bu köpek var ya çok güçlü ve özel bir köpektir. Bebek Lia'cığım öyle deme, zengin oluruz. Dünyanın en zengini bile olabiliriz şu an.
Evet evet, olabilirsiniz. Hatta arkadaşlar yani bunu ispatlamak için golden. Ben altın köpek değil miyim? Altın ekmek atayım. Altın turta atayım. Altın patates atayım.
Şunlara bak. Altın elma, her şey var burada bebek Lia, görüyor musun?
Ne yapacaksın onlara? Ne yapacaksın? Bunlar ne be? Altın elma mı bunlar?
Köpeğin bize verdiği her şeyi insanlara satacağız ve zengin olacağız. Villaya oturacağız. Spor arabamız, yatımız, katımız, her şeyimiz olacak.
Aslında aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Yani bebekle nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Buna var ya öyle bir şey yapacağım ki buna asla hayır diyemeyecek ve beni sevecek sonunda.
Tamam, ne olacak ha? Ne olacak? Şimdi bizimle mi kalacak? Ama bana çok yaklaşmasın, tamam mı? Ben eve gideceğim. O da dışarıda kalsın.
Tamam bebekleyeceğim, o dışarıda kalır, ben ona yer yaparım. Sen de bizim evde beraber kalırız, tamam mı?
Aha, bana yer yapacakmış sonunda. Bir evim olacak öyle mi?
Tamam o zaman ben biraz dinleneceğim. Zaten çok yoruldum. Ne yaparsanız yapın, tamam mı?
Tamam, ben de köpek için şimdi kulübe yapıyorum. Çok güzel yapacağım, çok beğeneceksin.
Arkadaşlar şimdi ben de bebekle yardım amaçlı aklıma bir fikir geldi. Evet, bu işe yarayacak. Yani öyle düşünüyorum. Bebekliğe buna asla hayır diyemeyecek. Ona otomatik bir elma toplama sistemi yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Umarım bunu görünce çok beğenir. Şimdi şöyle bir sistem yapsak. Böyle bunları koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra şuraya da bir yer yapacağız. Evet, tam ağacı tutturmam lazım şöyle. Evet, bunları sonra böyle birleştirdiğimizde arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir sistem. Yani buraya ağaçlardan düşen her elma böyle gelecek ve bebekliğe bir daha ağaçlardan toplamak zorunda kalmayacak. Bu çok iyi bir fikir ya. Kim ne derse desin bebekliğe yardım edeceğim. Evet, bakın burası şimdi çok güzel oldu. Böyle buradan da dönmesini sağlamamız lazım. Yani bu tarafa doğru bir yer daha yapacağım. Bunları var ya ta bütün bütün bahçeye kadar götürmem lazım arkadaşlar. Yani evet, gerçekten bütün bahçeye kadar ya. Ta buraya kadar ya. Nasıl yapacağım bunları? Oo, bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu ya. Şuradan şöyle gelen bütün elmaları bebek Lia bu sefer kolaylıkla toplayabilecek.
Bakalım köpekçik neler yapmış, çok merak ettim. Köpekçik neredesin?
Aa, Rico geliyor. Hayır hayır hayır, görecek şimdi ya.
Hayır ya.
Sen ne yaptın? Bir dakika ya, sen dahi bir köpeksin ya. Bu ne böyle?
Ne oluyor? Ne bağırıp duruyorsunuz? Ne oluyor dışarıda?
Çabuk tarlaya gelmen lazım. Bebek diyor, neler yapmış bu?
Ne yaptı yoksa tarlamı mı mahvetti? Hayır ya, hayır ya. Ben biliyordum böyle olacağını.
Hayır, tarlanı mahvedecek bir şey yapmamış bu. Dahi bir köpek, gelmen lazım şu an.
Arkadaşlar daha sürprizim bitmemişti. Hemen geldiler ya. Hemen geldiler.
Ne oluyor? He? Ne oluyor? Bu butonun haliyle ne yaptınız buralara siz ya? Ne yaptınız?
Baksana, otomatik elma toplama yeri yapmış bu. Nasıl yaptı bunu, görüyor musun?
Nasıl yani? Ben hiçbir şey anlamadım. Bunlar tam olarak nasıl çalışıyor ya?
Bakın şimdi arkadaşlar anlamadı ya. Anlamadı ya. Şimdi bak elma taklidi yapacağım ve anlayacak. Şimdi burada böyle duracağım ve bu tarafa doğru geleceğim. Bakın evet böyle.
Bak görüyor musun? Köpek burada duruyor ve hatta elma yerine düşünebilirsin. Elma böyle geliyor ve buraya düşüyor. Burada toplanıyor.
Nasıl yani? Şimdi ben bir daha elma toplamak zorunda kalmayacak mıyım? He? Yani aslında bu sistem mantıklıymış yani.
Aha, sevdi galiba arkadaşlar, sevdi. Hatta buralara falan da yapmam lazım. Bebek Lia'nın daha fazla sevmesi lazım.
Her tarafa yapıyor. Her tarafa. Artık bahçede böceklerle ve yılanlarla uğraşmayacaksın. Bebek Lia'cığım, kurtuldun.
Aslında çok mutlu oldum. Bir de ısırganlar falan vardı. Sürekli bacağım yanıyordu.
Evet, sürekli onları iyileştirmekle uğraşıyorduk. Köpeği bu arada o kadar güzel bir yer yaptım ki o da orayı çok sevecek ama görmemesi lazım. Sürpriz.
Aha, bana yer yapmış arkadaşlar. Ben onlara elma fabrikası yaparken Rico bana yer mi yapmış? Oha, orada sarı sarı bir yer var.
Nereye gidiyorsun? Dur. Ya hayır ya. Tamam gel hadi göstereyim. Gel, daha bitmemişti ama olsun.
Şuna bak, bir de altın bloklarımı mı kullandım bunun için ha? Gerçekten mi?
Evet, bu köpek sayesinde çok zengin olacağız. Bebek Lia'cığım, boş ver sen altınları.
Aa, şuraya bakın arkadaşlar, şuraya bakın ya. Benim için bir peluş bile koymuş Rico gerçekten. Oo, şuraya bakın, yemekler falan var. Teşekkür etmem gerekiyor. Teşekkür edeyim şöyle. Şöyle zıplayayım bakalım.
Şuna bakın, çok sevdi, gördün mü bebek Lia?
Yani tamam, bana yardım etmiş olabilir ama hala köpeklerden tiksiniyorum. Ne yapacağım ben şimdi ha? Yani bununla aynı evde kalmak zorunda mıyım?
Hayır, aynı evde kalmak zorunda değilsin. Ona ben çok güzel bir kulübe yaptım. Bizim evimizden bile güzel şu an.
Ya bebekle o kadar yardım ettim. Ya gittim ona fabrika yaptım. Yine hala ve hala hala benden korkuyor ya. Hiçbir şey anlamıyorum.
Aslında yani tamam, bu köpek bizimle kalsın. Sonuç olarak bana çok yardım etti. Belki de artık köpeklerden korkmam.
Korkmazsın ve çok zengin olacağız. Bebekle spor arabalarla gezeceğiz. Var ya, piyasayı yapacağız. İşte bu. Sen çok akıllı bir bebeksin. Var ya, alnından öpüyorum seni.
Arkadaşlar bebekle köpeklerden korkmuyormuş. Şimdi onu mahvedeceğim.
Ne? Ne yapıyor şu? Silah mı çekti ya köpek? Ne alaka ya? Niye Silah çekiyor bana.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> İşte senin yaptığını sana yapıyor şimdi, gördün mü?
Bebek Lia, bebek Lia sen bittin şimdi, bittin.
Bak şimdi yine hala köpekler bana saldırıyor. Görüyorsun değil mi Rico abi? Sonra da bana laf ediyorsun köpeklerden korkuyorum diye.
Oho.
Dur dur dur, korkutma ya. Bebekleri korkutma, bak barışmıştık, yapma.
Ya tamam, şaka yaptım ya. Şaka yaptım ya arkadaşlar. Artık onlara gerçeği söylemenin zamanı geldi galiba. Yapacak bir şey yok. Tada! Benim ben.
Senin niye boyun küçük ya? <laughs> Ne oldu sana?
Aa, boyum küçük değil, tamam mı? Yani sizi kandırmaya çalıştım. Ne yaptım? Köpek taklidi yaptım. Aslında tabii ki boyum böyle. Bebek Lia değilim ben.
Oğlum bir dakika, sen benim bütün hayallerimle oynadın şu an. <gasps> Sen bittin. Seninle çok büyük troll yapacağım sana.
Annemmiş.
Sen bittin, buraya gel. Buraya geliyorsun, çabuk buraya geliyorsun.
Ben biliyordum aslında, anlamıştım ya. Öyle köpek mi var Minecraft'ta? Bir de binde bir falan diyorsun Rico abi, uydurma ya.
Ya ama binde birdi ya. Lia benimle dalga geçiyordu. Biliyordu o köpeğin zaafım olduğunu. Buraya gel. Buraya geliyorsun ya, buraya geliyorsun.
Aa, bu da ne güzel bir kamyonmuş böyle.
Ha, onu bırak. Buraya gel. Onu bırakıyorsun. O benim kamyonum, son paramla aldım onu ben.
Hayır. Hayır. Aa, bırakayım ha, bırakayım mı? İyi tamam ya, bıraktım ya. Aa, Rico gidiyor galiba, çarpacak.
<laughs> Lütfen çarpma. Oh tamam, son paramı buna vermiştim. Eğer o kaza yapsaydı sen kesinlikle bitmiştin. Kesinlikle.
Anne artık köpek olmasan ya. Ben köpeklerden çok korkuyorum. Gerçekten başka türlü trollesen olmaz mı?
Hayır hayır, olmaz bebek ya. Seni şimdi köpeklerin arasına atacağım. <laughs> Hadi bakalım gel.
Aslında bence hep beraber elma toplasak daha iyi olur. Çünkü fabrikamız genişlemesi gerekiyor. Fabrikamız çok küçük.
Sana yaptığım altın ev var ya, şimdi hepsini söküyorum. Bekle sen. Sen var ya, sen beni çok sinirlendirdin.
<laughs> Ya Rico gel gel. Gel gel, zengin olacağız. Gel hadi gel. Bak sana spor araba alacağım. Söz veriyorum.
Kiloyu da almamız lazım ama o yok şu an, ama olsun. Ona çok güzel şeyler almam lazım.
Oo, tamam bebekli ya. Burada garip şeyler oluyor. Neyse, bu da başka bir videonun konusu olsun arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.